Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, G T A beş hakkında konuşmak istiyorum. E, genellikle forumlarda olsun, e, internetteki e, çoğu ortamda, sosyal medyada e, G T A beş oyunu hala seviliyor, oynanıyor. E, bu çok normal. Ama e, sistem gereksinimleri yeteri kadar bilinmiyor. Sistem gereksinimleri çok fazla soruluyor. Bilgisayarını değiştiren arkadaşlar, yeni bilgisayar alan arkadaşlar, işte masa üstünden laptop bilgisayara geçen arkadaşlar genelde e, kendi bilgisayarlarının G T A beşi kaldırıp kaldırmayacağını, rahatlıkla oynatıp oynatmayacağını merak ediyor. Şimdi burada <clears throat> e, masa üstüme G T A beşin minimum ve önerilen sistem gereksinimlerini aldım. Şöyle burada herhangi bir şekilde başka şeyi var mı? Kenarı denk geliyor mu? Her neyse şu şekilde ideal bence. Burada G T A beş minimum sistem gereksinimlerinde Windows sekiz nokta bir, Windows sekiz ve Windows yedi her biri altmış dört bit Service Pack bir olmak üzere minimum diye belirtilmiş. Bu sekiz bir, sekiz, yedi e, ne diye soracak olursanız e, bu G T A beşin iki bin on üç yılında e, çıkarılmış olmasından kaynaklanıyor. Yani G T A beş iki bin on üç yılında piyasaya sürüldüğü için Windows yedi, Windows sekiz, sekiz nokta bir e, bunlar o zamanlar e, kullanılan e, işletim sistemleriydi ki hala da kullanılıyor diyebiliriz. E, işlemciye gelelim. Intel Core iki dört çekirdekli bir işlemci. E, onun haricinde yine e, A M D'nin e, Phenom e, dört çekirdekli işlemcisi e, minimum olarak tavsiye edilmiş. E, belleğimiz yani RAM'imiz dört gigabayt olarak belirtilmiş ki bence dört gigabayt yeterli olmayacaktır diye düşünüyorum. Yani oyunu açar muhtemelen, ancak e, oynatacağını zannetmiyorum. Aynı şekilde e, işlemci için de bunu söylemem gerekiyor e, diye düşünüyorum. Ekran kartına gelmek istiyorum. Ekran kartına da aynı şeyi söyleyeceğim. Nvidia'nın e, bir gigabaytlık bir e, modeli, yine A M D'nin de bir gigabaytlık bir e, modeli DirectX on, on nokta bir, on bir destekli diye belirtilmiş.
bir gigabaytlık bir ekran kartı yeterli olmayacaktır. Minimum için olsa bile, çünkü minimum olarak e, belirtilen sistem gereksinimleri genelde oyunun sadece açılması için, e, yani menüsünde mi gezeceksin oyunun, onu da bilmiyorum. Çünkü e, bunu yayınlayan e, sistemler genelde e, sadece oyunun açılması için e, istenen minimum gereksinimleri yayınlıyorlar. Bazen e, bu da hoş olmuyor çünkü bir gigabaytlık bir sistemle ekran kartıyla e, çalıştırılamaz. Ben e, denemiştim, dört gigabayt RAM'li bir bilgisayarda denemiştim. E, oynatmamıştı. Yani fena derecede e, kasma yapıyordu. Oynanabileceğini düşünmüyorum. Rahatlıkla en azından oynanabileceğini düşünmüyorum. Depolama standart. İkisinde de yetmiş iki gigabayt olarak söylenmiş. Ee, yanlış hatırlamıyorsam aşağı yukarı yetmiş gigabayt civarında bir e, alan kaplıyordu. Aynı zamanda ses kartı e, yüzde yüz DirectX on uyumlu diye belirtilmiş. Zaten yukarıda da görmüştük DirectX minimum on, on bir ve on nokta bir diye belirtildiğini, yani minimum on uyumlu olması gerekiyor. Burada <clears throat> önerilen sistem gereksinimlerine gelmek istiyorum. Asıl mevzu aslında burada e, dönüyor. sekiz nokta bir, sekiz, yedi yine e, altmış dört bit Service Pack bir diye belirtilmiş. Burada işlemcimiz kesinlikle e, Intel'in e, i beş işlemcilerinden bir tanesi olması gerekiyor. E, aynı şekilde A M D'nin de yine aynı ayarda bir işlemcisinin olması gerekiyor. i beş kesinlikle yeterli olacaktır diye düşünüyorum. E, oyunu e, rahatlıkla en azından oynamanız için. sekiz gigabayt RAM kesinlikle yeterli diye düşünüyorum. Yani dört gigabayt RAM e, yeterli olacağını sanmıyorum. Çünkü e, daha önce denemiştim. Oynatmamıştı. altı gigabayt RAM'de bile e, kasacağını düşünüyorum ben oyunun. <clears throat> Ekran kartında e, burada gördüğünüz gibi bir üst levele geçilmiş, iki gigabayta geçilmiş. Aynı zamanda G T X e, serisi altı yüz altmış bir Nvidia ekran kartına geçilmiş. A-, e, A M D'de de aynı şekilde aynı, e, ayarda bir iki gigabayt ekran kartı önerilmiş. iki gigabayt ekran kartının oyunu, e, çalıştıracağını, oynatacağını düşünüyorum. Ha, dört gigabaytlıkta, e, çok daha rahat oynar mısınız? Bence öyle oynarsınız. Çünkü ben, e, şu anki kullandığım bilgisayarımda denemiştim. dört gigabayt ekran kartına sahip dokuz yüz elli M G T X Nvidia dokuz yüz elli M kullanıyor. Laptop. Tabii ki, e, bu konulardan daha önce bahsetmiştik. E, masaüstü mü, e, laptop mu, işte hangisini alalım, hangisini almayalım, e, hangi iş için kullanacağız, e, o videoyu da izleyebilirsiniz.
Orada zaten bahsetmiştim. Ee, tabii ki masaüstü bir bilgisayarda daha düşük ayarlarda daha yüksek performans alabilirsiniz G T A beşten ve diğer programlardan da aynı şekilde. Örnek veriyorum, işte i üç işlemcili aynı, e, ayarlardan bahsediyorum. Aynı seriden bahsediyorum. Aynı nesilden bahsediyorum. Mesela i beşte de işte dördüncü nesil veya üçüncü nesil, aynı şekilde, e, i üçte de mesela üçüncü nesil örnek veriyorum. Masaüstü bir bilgisayar. Diğeri de laptop olsun. Yine i beş olsun, üçüncü nesil, hatta dördüncü nesil olsun. E, kesinlikle masaüstü bir bilgisayardan çok çok daha fazla bir performans alacaksınız. E, bunu size garanti edebilirim. Burada depolama kısmına gelecek olursak yetmiş iki gigabayt yine bir, e, <clears throat> kullanım alanı bize, e, sunmuş. Gayet yeterli diye düşünüyorum ama siz yine de en azından bir yüz gigabaytınızı ayırın. Çünkü, e, oyuna güncelleme geliyor sürekli. yüz gigabaytı da aşacağını düşünüyorum. Yine burada ses kartı olarak da DirectX on uyumlu, e, diye belirtmiş bize. G T A beş için <clears throat> daha fazla bir şey söylemeye gerek var mı bilmiyorum. E, iki bin on üç yılında çıktığını da söylemek istiyorum. iki bin on üç yılında çıkan bir oyuna göre, e, hala hala yüksek performans isteyen bilgisayarlar, e, yani kullanılması gerekiyor. Yüksek performanslı bilgisayarlarla oynanması gerekiyor. E, örnek veriyorum, yukarıdaki gibi bir sistem gereksinimleriyle sistemle, e, oynanamayacağını <clears throat> biliyorum. Çünkü dört gigabayt RAM'de zaten ben denemiştim. Ee, Intel Core ikide denemedim ki zaten çok çok yetersiz olur Intel Core ikide, e, açılması, yani sanmıyorum. Onun haricinde bir gigabayt ekran kartında yeterli ol-, olacağını düşünmüyorum. Masaüstü performansında da zannetmiyorum. En azından iki gigabaytlık bir ekran kartına sahip olmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer ki normal kullanımlar için aldığınız, işte, e, ödevleriniz için vesaire, eğitim için aldığınız bir laptopunuz varsa sistem gereksinimleri yukarıdaki gibi veya ikisinin arasındaysa, e, G T A beşi bence yükleyip bilgisayarınızı yormayın derim. E, çünkü sekiz gigabayt RAM, i beş işlemci en azından üçüncü veya dördüncü nesil, e, onun haricinde işte sekiz bir ve üzeri bir işletim sisteminiz ve iki gigabayt ve üzeri bir ekran kartınız yoksa bence hiç gereği yok diye düşünüyorum. Çünkü bilgisayarınızı fuzuli olarak fazladan yoracağını düşünüyorum. Ee, bunun için, e, G T A beş iki bin on üç yılında çıkmasına rağmen, e, yüksek sistem gereksinimleri isteyen bir oyun. E, yaklaşık olarak on yıl olacak çıkalı. Hala G T A altıda bu arada gelmedi. iki bin, iki bin yirmi beş yılında geleceği söyleniyor. Ee, bakalım, umarım G T A beşi de, e, geri plana, e, atar diye umuyorum. Çünkü bayağı bir zaman oldu üzerinden. E, G T A beş ile arasında ne kadar fark olacak? Grafik açısından, tabii ki oynanış açısından çok çok bir fark olur ama hikaye işte nasıl olacak onu da merak ediyorum aslında. Ee, umarım, e, çok çok fazla sistem gereksinimleri istemez. Yani sekiz gigabayt RAM'le veya on iki gigabayt RAM'le, işte i beş bir bilgisayarla veyahut i yedi bir bilgisayarla, e, oynayabileceğimizi umuyorum. Onun haricinde ekran kartı olarak da umarım sekiz, pardon sekiz diyorum, dört gigabaytın üzerinde bir ekran kartı istemez diye umuyorum. Ama depolama kısmında aşağı yukarı yüz elli gigabaytlık bir, e, depolama alanını gözden çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yetmiş iki gigabayt, e, G T A beş istiyor. Güncellemelerle bu yüz gigabaytı aşıyor. Rahat rahat kullanabilmeniz için minimum yüz gigabayt civarında ayırmanız gerekiyor. Ee, onun haricinde işte G T A altıya da bence yüz elli gigabayt tahminim yer ayrılması gerekiyor diye düşünüyorum. E, G T A üç, pardon G T A beş için, e, söyleyeceklerim bu kadar. Şunu şöyle büyütelim, sonra kapatalım. E, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. G T A beş hakkında çok fazla soru sorulduğunu, çok fazla sistem gereksinimleri merak edildiğini gördüm. İşte forumlarda olsun, sosyal medyada olsun, internet sitelerinde, çoğu yerde, oyun forumlarında özellikle, e, çok fazla G T A beşin sistem gereksinimleri merak ediliyor. İşte bilgisayarlarının kaldırıp kaldırmayacağını insanlar merak ediyor. E, buna böyle kısaca bir açıklık getirmek istedim. iki bin on üç yılında çıkmış olmasına rağmen, e, sistem gereksinimleri bazen kafa karıştırabiliyor. Onun için bu konuya değinmek istedim. <coughs> Pardon. E, bugünlük de bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik. Eğer hala abone olmadıysanız, abone olursanız çok çok sevinirim. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.